Önceki videolarıma gelen eleştiriler bana bayağı bir düşünme imkanı sağladı. üç dakika hayat dersi, iki dakika anime, elli saniye eleştiri. Ben belki benim hayat hakkındaki görüşlerime önem verirsiniz sanmıştım. Belki siz beni dinlersiniz sanmıştım.
レロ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 。
Tamam, artık hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Animenin konusu, anime hakkındaki görüşlerim ve anlamsız sözler. Ha, bu arada videoda iki farklı animeden bahsedeceğim. İlk animemiz Kaiju No sekiz. Eight, Haji. Anime bizim neredeyse her fantastik film, dizi, çizgi film ve animelerde gördüğümüz devasa canavar saldırısıyla başlıyor. Başlıyor dediğime bakmayın. Sadece canavar saldırısı üç dakika elli saniye sürüyor. Sonra dağılan etrafı, yani ölen Kaiju'nun bedeninin temizliğiyle devam ediyor. Elbette bizim ana karakter bu Kaiju'yu alt etmiyor. Tam tersine ölü bedenini temizleyen tarafında, yani alt sınıfta. Şimdi konusuna gelirsek, zamanında mahallelerine Kaiju saldırması sonrası birbirine söz veren iki küçük çocuğumuz büyüyor. Ve bu kız savaş makinesine dönüşürken oğlumuz kızın arkasını temizleme işine mahkum kalıyor. Ben bu adamda daha çok potansiyel görmüştüm. Yine her zamanki gibi bir kaiju saldırısı başlar ve onu alt etmeye savunma kuvvetleri harekete geçer. Şimdi size on saniye düşünme şansı vereceğim. Bu olaylar yaşanırken insanlar neler yapıyor?
Which division will come, you think?
The third, since it's in Yokohama.
Gereğinden fazla rahatlar. Kızımız gelip canavarı alt ediyor ve bizim Kafka'ya sahne kalıyor. Bu devasa Kaiju'nun ölü bedenini yedi gün içinde temizlemeleri gerek. Bizim Kafka yaptığı bu işi sorgulasa da klasik bir Japon düşüncesi olarak birilerinin bu işi yapması gerek diye düşünüyor. Bir gün sonrasında temizlik ekibine yeni biri geliyor. Önemli bir not. Bizim Kafka savunma kuvvetlerine girmek için bu işi yapıyor. Bu yeni gelen kişi de savunma kuvvetlerine girmek için buraya geliyor. Temizlik yaptıkları günün sonunda bir canavar ortaya çıkıp bunlara saldırıyor ve ikisi de hastanelik oluyor. Hastanede sohbet ettikleri sıra sineğimsi bir kaiju gelip bizim Kafka'nın ağzına giriyor ve bizim Kafka oluyor bir kaiju. Çoğu animede ana karakterin güçlenmesi için illa bir şey yemesi gerekiyor. E burada da eksik kalmamışlar. Anime hakkındaki ilk görüşlerim şöyleydi. Pacific Rim ama Japon Edition. Animelerin ilk başlangıçları çok önemlidir. Bize anlatmak istediğini hızlı ve de kaliteli anlatması lazım. Bunu birinci bölümün en kötü beşinci dakikasında tamamlamalı. Canavar saldırısı, onları durduran insanlar ve daha sonra beklenmedik bir şekilde ana karakterin alışılmışın dışında bir şekilde gözükmesi. Ana karakterin canavarı alt etmesiyle değil, canavarın ölü bedenini temizlemesiyle karşılaşıyoruz. Burası bile benim izlemeye devam etmeme yetti. Karakter psikolojisi, mizahı, hikayenin ilerleyişi konusunda benden tam puan aldı. Ama günümüzdeki çoğu anime bir iki bölüm sonra sıkıcı ve beklentilerin altında kalıyor. Umarım Kaiju no Haji bu duruma düşmez. Ve sıradaki anime. İkiz kardeşler olan Migi ve Dali yetimhanede bir kişi gibi davranarak bir çift tarafından evlatlık edilince anime Başlıyor. Kendilerini bir kişi olan Hitori olarak tanıtıyorlar. Sonra öğreniyoruz ki bunların asıl amacı ölen annelerinin ölüm sebebini araştırmak. Çünkü anneleri biri tarafından öldürülmüş. Anime bu kadar. Görüşlerim ise iyi anime. O meşhur sahneyi yapmışlar. İkisi bir kişiymiş gibi hareket... Aa, onu söylemiştim. Ha, biri zeki biri duygusal. Bu Migi, bu Dali, tam tersi de olabilir. Güzel anime, izleyin. Elimden geldiğince video yapmaya çalışıyorum ama mental olarak kendimi pek yeterli bulmuyorum. Yani videoyu beğenirsen ve güzel yorumlar yaparsan mentalim düzelebilir. Ha bir de kanala abone ol, sonra bir arkadaşına öner. Ya çok fazla şey istedim ama neyse. Ya dersin biri animeler hakkında videolar yapıyor, iyi biri gibi de belki izler. Sizin bu animeler hakkında görüşleriniz neler? Yorumlarda belirtin.